Haydi haydi. Haydi. Haydi.
Tahir nerede?
Gelin yenge, gelin.
Ümidim tükendi, bitiyor. Ardına bakmadan gidiyor. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım, kül oldum.
Hoş geldiniz.
Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım, kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün derde. Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede. Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Hoş geldin. Geç kızım, geç kızım.
Açmayan tomurcuk kurur mu? Bu yürek seni unutur mu? Hayata son vermek olur mu? Anlamadım, yandım, kül oldum. Hayata son vermek olur mu? Anlamadım, yandım, kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün derde. Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede. Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Mercan'ı, oğlumuz Tahir'e istiyor.
Olmadığın yerler diyar mı? Gülüşüne yürek doyar mı? Hayalden vazgeçmek kolay mı? Düşledikçe yandım kül oldum. Hayalden vazgeçmek kolay mı? Düşledikçe yandım kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün nerede? Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede? Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış.
Abi, haydi hayırlı olsun.
Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdün derde. Bakışların gözlerime bilmem yüreğin nerede. Anladım duyduğuma göre sevdiğin varmış. Haritalardan bildiğim o şehirde bir yerde.
Vedat Sayar, ziyaretçim var.
Nefes.
Yalnız konuşabilir miyiz?
Nefes. Bana geldin. Beni çıkartmaya mı geldin?
Seni kurtarmaya değil, Tahir'i kurtarmaya geldim.
İndir şu silahı. Sana söz Tahir'e bir şey yapmayacağım.
Abime de bir şey yapmayacağım demiştin. Annem. Kuzum. Uyu bir tanem. Rahat uyu, tamam mı? Bundan sonra hep rahat uyuyacağız. Dayım kurtardı ya bizi. O bizim kahramanımız değil mi? Bebeğim benim. Nasıl buldun bizi? Çık dışarı. Bağırın bak.
Sakın olay çıkarma. Abim Vedat'ın elinde.
Abi. O bir şey yaptı mı abime?
Şimdi iyi. Ama sonrasında iyi olup olmaması sana bağlı.
Abi.
Nefes.
İyi misin?
Sen beni merak etme. Hemen yardım iste. Polise git. Nefes! Polise git!
Ne kadar kötü bir tavsiye. Karıcığım,
Vedat ne olur abime bir şey yapma.
bu sana bağlı Nefes. Hemen o otelden kimseye bir şey söylemeden çık ve bana geri dön. Abini serbest bırak.
Bırakmazsın.
Bırakırım. Bırakırım bir tanem. Seni üzmek en son isteyeceğim şey. Dön bana bebeğim. Dön ki abinin yaşasın.
Söz mü?
Söz. Söz veriyorum karıcığım. Yeter ki oğlumla ikiniz bana dönün. Abine bir şey yapmayacağım. Söz.
Söz. Öldürmeyeceğim demiştin.
Niye geldin? Ha niye?
Tamam Vedat bak geldim. Bırak abimi.
Gel.
Canım.
Abi git. Vedat bak söz verdim, bırak abimi.
Çok yanlış hareketti Salih. Geçti. Hadi bakma ona artık.
Tahir'i de öldüreceksin.
Nefes. Bebeğim. Bak. Tahir seni bırakırsa eğer.
Mezardaki abimi kullanarak bugün Tahir'i tehdit ettiniz. Eyşan gözümün içine baka baka yalan söyledi. Abimin, senin canına kıydığın abimin sevgilim olduğunu söyledi. Beni çok iyi tanıyordu. Tahir'in sonunun da abiminki gibi olmasın diye susacağımı biliyordu.
Nefes. İndir şu silahı.
Ama ben de seni çok iyi tanıyorum. Tahir bizi korumaktan vazgeçse bile sen vazgeçmezsin. Biz gittikten sonra suçlayacak birilerini ararsın. Tahir'i yaşatmazsın. Tahir'in yaşamasının bir tek yolu var. O da senin ölmen.